Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şubat ayında Türkiye'ye gelmesi beklenen İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un Mart ayında geleceğini açıklamıştı. Herzog'un Türkiye'ye gelmesini istemeyen ve kendilerini Kudüs Şurası olarak adlandıran 55 STK, İşgal Cumhurbaşkanı ülkemize gelmemeli başlıklı bir bildiri yayınladı. Milli Gazete'nin Herzog çağırma seansları başlığıyla bugün manşetten duyurduğu imza kampanyasında dikkat çeken detay ortaya çıktı. İmzacı STK'lar arasında Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin başkanlığını yaptığı Ümmetin Temsilcileri Vakfı'nın da olması dikkat çekti. Erdoğan söz konusu ziyaretin Mart ayının ortalarında gerçekleşmesinin planlandığını söyledi. Erdoğan konuya ilişkin olarak Mart ayının ortalarında o ziyaret gerçekleşecek. Bu ziyaretle birlikte ikili ilişkilerimizi geleceğe yönelik çok daha farklı bir zeminde, olumlu istikamette oturtma gayreti içerisinde olacağız. Bizim bu yaklaşımımız aynı şekilde İsrail tarafında da mevcuttur. Belki de Herzog'un gelmesinden önce onların özel temsilcileri bize geldiği gibi biz de özel temsilcilerimizi İsrail'e göndererek bir ön çalışma olacak ifadelerini kullandı. Bakan Nebati'nin görüşmeye karşı çıkmasının Erdoğan cephesindeki yankıları merak konusu oldu ve Bakan Nebati Erdoğan'a kazan kaldırdı yorumları yapıldı.